En çok şu televizyona çok şaşırdım. Televizyon da çıkmış oradan, değil mi?
Bilmiyorum, hani ben bu kadar beklemezdim yani, bu kadar beklemeyi maça bile çıktı yani.
Baksana, motosiklet bile var yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çevre Haftası kapsamında deniz dibinden atık toplama etkinliği yaptı. Bu kapsamda az önce dalgıçlar bu kıyıdan denize daldı. Bakalım denizin dibinden neler çıkacak?
Marmara Denizi'ne sahili olan tüm belediyeler, tüm şehirler bir araya gelerek aynı zamanlı bir temizlik seferberliği başlatılmıştı. Biz de Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi olarak deniz hizmetlerimizle birlikte Marmara Denizi'nde dalışlar yapıyoruz.
Atılmaması gereken şeyler atılmış, kınıyoruz tabii ki de.
Ben de aynı şekilde çok beğendim, tebrik ediyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni. Ben de görüntüledim, öğretmenim, öğrencilerime gösterecektim.
Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi istaç AŞ olarak şu anda Eminönü'nde bu çalışmayı yapacağız. Aynı zamanda Kadıköy'de de paralel bir çalışmamız devam edecek.
Bisikletler. Ben şaşırdım, onlar satmışlar orayı.
Buradaki herkes şaşırdı. Bu kadar çok şey denizin altından nasıl çıkar diye. Baktığınız zaman resmen bir çöplük gibi ve biz sadece bunu insan gücüyle çıkarttık. Daha çıkaramadığımız bir sürü pislikler var. Devam edeceğiz şimdi çalışmaya.
Ay nasıl şaşırmayın, baksana bir olmayacak şeyler çıkmış.
En çok neye şaşırdınız peki? En değişik ne geldi?
En değişik klozet kapağına.
Marmara Denizi hem jeopolitik hem kültürel hem de tarihsel açıdan birçok olaylara ev sahipliği yapmıştır. Bu nedenle Marmara Denizi'ni korumak için, farkındalık uyandırmak için Marmara Denizi'ni Koruma Günü çalışması yapıldı.
Görmek de etkiledi açıkçası. Vazo dahi var. <laughs> İlginç.
16 milyon için çalışıyoruz.